Kaç kaldı?
Niye kazılmıyor lan bu?
Gayet kazılıyor. Niye yalan söylüyorsun?
Kum torbası kasılmıyordu vallahi az önce.
Şuna mermi yükleyelim çıkalım.
Heh. Aynen aynen mermi yükledim.
Hele full construction getirsene buraya.
Cidden oğlum önemli böyle şeyler.
Yıldız ikiye full construction.
Anlaşıldı.
Yani tahminim tahminim buraya verecek diye düşünüyorum. Churchill'ı bir alsınlar, ona göre belli olur.
yedi M C S orada mı?
Abi vallahi Rush yazıyordu ama.
Vermezse sıkıntı.
İşte onlar bize rush atacak ya.
Yüzde kaç kaldı? on.
Üç boyuttan.
Vermezse
Vermezse güneye gideceğiz.
dokuz yıldızlarında bir tane M C S var.
Şurada bak hava atmışlar iki marker'ıma. Oraya basarız.
Şaka yapıyorum.
Tamam, verecek.
Tamam, net verecek bundan sonra.
Evet, burası net. Raket.
Şuraya da bir kum torbası falan atsana.
Nereye vardım? Mark'tayım.
Ya şuraya işte bak. Zıplayayım.
Construction gelsin atarız.
Manga'ya da orada başka M C S var mı?
Ele getirecek bizi.
Görüşümde yok şu an. Atlıyorum. Yok.
Yıldız iki mi full construction.
Bak sen kazılmıyor mu mesela? Ha. Takılıyor yani.
Oturun gunner'lara, burada bekleyin. Çatısına atabilir miyim ben bunu? Atamam, sınırda kalıyor. Herkes baktığı yöne baksın. Gunner'ların. Geldiği gibi tarasın abi. Helikopter, helikopter ne arasanız.
üç. üç orada M G S mi var senin spotunda?
on bir markalıcı.
Construction geldi mi? Diğer şeye, binaya. Arkamızdaki o yaptığımız binaya atalım şeyi.
Geliyor, araç gördüm, araç gördüm sağ.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Tamam bakın. Tara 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 tara. Tara tara tara. Lav bu. Lav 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 lav.
Yok şey.
Çok iyi. Tepe doğru geldi.
Geldiğine pişman oldu.
Tutuyor, tutuyor.
Arkaya mı gitti la o?
Takla attık biraz yedi kişiyiz.
Medik.
Arka bir yerde.
Medik. Geleceğim, dayan dayan.
Geliyorum geliyorum. Ha,
Gel oraya git, oraya gel.
Tank geldi. Ha, tank değilmiş lan.
Tank gelmiş.
M G S'in tam üstündeyim.
Namlu büyük olunca
Bekleyeyim mi seni?
on bir neredesin? Yıldızlar mısın?
Oğlum nereye gitti lan?
Yıldız aynen.
Ah!
Artık şu zırhlar sizde abi, patlatın.
on bir M G S nerede?
Bu mermiler
on bir markım aşağı iniyor.
Şey mermileri.
Hasarlı mı on bir? Ona göre oynayacağım.
Evet.
Şey kurulum
Tamam, o bize doğru gelecek. üç yolu görebiliyorsun sen de, ben de görüyorum.
Bizdekiler on dört milimetre. Daha şey, uçak savardan daha büyük.
Zırhlı patladı mı?
on on bir hemen şey yapsın. Construction getirsin.
Loji sesi var. Loji sesi var. South East.
Patlat.
Geleceğim de adam ölüp ölüp duruyor ya. Geliyorum kanka.
Boşalt hadi boşalt.
Biterler. E, yoldan gelin direkt.
Yoldan geliyorlar.
Bak diğer M G S de benim yıldızımda. O yıldızım da bir yerde diye düşünüyorum.
Abi bana vursana, ben takıldım da.
Mesela sen şey yap. Geriye git.
yedi sende mi M G S?
Ee, oralara tohum kur.
Hayır,
Şuraya şeyler basacaksın.
on bir markımda.
Benim tutamayız.
Hala orada mı?
Orada bir yerde vurdu beni.
Acil mark.
Vuramadı. Abi deli vuramadı.
Burası sizde.
Bu sefer melek olmayacağım ya. Hiç uğraşamam.
Abi vuramadık mı bunu?
Sisliyorlar yüz doksan dokuz.
Gördüm.
Smoke atıyorlar.
El bombası kim attı?
Ben attım da yanlış attım.
Tamam.
Eyvallah.
Marka doğru yayılalım.
Mark versenize bana. Önümde adam galiba. Mark alayım.
Aranızda değişin.
Yok ben alfadayım, ben alfadayım.
Bizim adam uygun bir zamanda main'i bırakabilir misin?
Evet evet smoke atıyorlar.
Sizde kalmıştı arkadaş.
Mesela alfadayım, bana bir mark.
Şuraları tarayayım.
Bravo tarafına dikkat edin.
Mark'tan atıyorlar. Bekle, G L atmayın, giriyorum içeri. O loji ile gelmiş bunlar buraya.
Neye sıkıyorsun üç?
Niye sıkıyordun?
Tamam.
Ya, gördüm piyadeyi.
Üç yıldız
Bir öldü. Lojiyi tarasanıza. Güzel güzel tara, iyi vuruyorsun. Az daha aşağıya. Az daha aşağı, tamam. Vuruyorsun aracı şu an. Tara.
Bendeki makine
Tara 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 vuruyor.
Atar atar atar.
M C'si Soruyorum.
Tamam kes. Kes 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 aracı kes. Bekle geliyorum.
Patladı.
İmha bir tane.
Buraya hap atmaya çalışıyorlar.
Hap var var.
Atmışlar iki kişi.
Nerede hap?
Mark verirsin işaretlerim tek.
Denize doğru.
Tamam tamam.
beş sen de gel istiyorsan diğer M G S'yi de üç.
Düşman tankına bakalım.
Nerede mi hap?
Denize doğrular.
İskender aynen
Verişi geldi.
Arkadan atıyorlar herhalde öyle.
Biraz kuzeyi. Aynen şu piyade marka tarafında.
Tank var arkamızda.
Bomba atıyorum.
At at. Radyo burada, radyo burada.
beş sen de gel de keselim onu. Tank geliyor çünkü.
Squad sekiz altı burada radyo var. Buraya bana destek lazım iki marklarıma. Buraya gelip pushlarsanız ben rahatlarım burada.
<clears throat> Alırız orayı beyler.
Bravo markıma bak.
Bombalayın orayı.
Medik lazım.
Bravo markıma bakın beyler, adam var.
Yerde yatıyorlar.
Yok ya, bayağı kalabalıklar.
Pushlayacaklar.
Manga dört tank gelirse haber ver bak oradan bize.
Tank değil, M G S mi?
İşte
M G S.
Sıkıntı yok. Mortar atacağım, bana bir kişi destek olsun. Şu mortarı katsın. Bana mortar lazım. Şunu katsanıza
Büyük binanın çatısına atsana.
Bunları kazın.
Büyük binanın çatısına.
Şuraya da tov attım.
On aldınız mı?
Alamadı, kaçtı. Bayağı oynama yürüdü ya.
Evet, sola başladı.
Şunu katsanıza, mortarı kazın bana. Mortarı kazın, vuracağım bunları.
Evet yok M G S'in zaten.
Yok ya.
Nereden sıkıyor lan o?
Bayağı şeyden ya, aşağıdan sıkıyor.
Şuradan mı acaba? Arkamıza sızdı mı arkamı onlar?
Kayadan göremez ya o.
Şuradan sıktı. Sizin oradan sıkıyor. Salla oraya mortarı. Hatta mortarı salla şuraya. Öbürünü de kazın.
Bizim adam var.
Güzel.
Charlie güncel.
Eser bir markasın orayı.
Attım at ha, atmadım mı? Pardon. Mortarla abi.
Squad'de etrafında piyade var mı?
Bir tane daha mortar
Abi bana şey versenize. Bak nereye motor?
Ya şu an görüşüm yok.
Attım markını.
Görüşüm yok hala. Main'e dön.
Al abi.
Biraz
On radyoyu kaldırsak mı?
Patlıyoruz. Kesin kaldıralım.
Marklar da oraya
Altı.
Abi bilmiyorum.
Şöyle Charlie ben.
Kullanacaksın mı, ben mi geçeyim?
Kullanacağım.
Tam önüne çıkmıyor.
Yedi. Orada bir yerde bu arada.
Tank geldi, tank geldi. Tank patlatıyor.
Çok güzel.
Farklı bir açıdan atak hub'ına ihtiyacımız var.
Çok güzel.
Orta nasıl?
Koşu koşu ölüyorlar orada. Çok güzel.
Esen, Esen beni dinle, beni dinle. Buradan geliyorlar. Bravo.
Sahilden geliyorlar, öldüm.
On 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 adamlarını kaldır. Söyle kaldırsın, ben sana bırak.
Lan desene. Ben de bir sen kaldırıyorsun diye bekliyorum.
Şu anda ben, ben bu kanalda devam ediyorum ya. İyi anlaşıyoruz şu an. Biz atağa çıkalım.
Abi, Bravo'nun biraz daha kuzeyinden gelmiş.
Pardon. Atış alıyor, dikkat et.
Oradaki bir var galiba. Karmalarını ben aldım. Radyolarını. Karmada şu an. Onu tamir edecekler.
Mortarlar tam düşüyor.
Mortar nasıl düşüyor?
Oğlum Bravo'dan geliyorlar beyler.
Tutarız orayı şimdi.
Tamam, daha sonra gel.
Havana gerek yok, bir kişi havana gerek yok.
Markımda var.
Mortarı keselim.
Abi tam önünde olması lazım.
Sesini alıyorum da kendini göremiyorum. Gördüm. Marka.
Bu kadar kişiyiz göre göre benim.
Marka marka marka.
Gördüm ben.
Emmo bitti ya.
Mark öldü.
Marker'ım var hala.
Ya oğlum give up vermeyin artık.
Ha, bir tane daha mı var?
Yatıyor orada. Kayalardan sızmaya çalışıyorum.
on üç o, oraya atmıyordum tek. Başka bir açıya atalım.
Nereye gitti lan bu, suya mı düştü amına koyayım?
Eğer önlücü doluysa.
Nereye gitti lan bu? Suya düştü herhalde ha. Ya da suyun içinde mi amına koyayım?
Evet. E, East'ten de yiyoruz. Piyade
Kesin suya girdi ha.
Bence de.
Neyse kafasını çıkartacak en sonunda.
Önümde bir yerde vurdu ama nereden vurdu?
Görsem vuracağım.
S beşe söylesene şey yapsın. Mühimmatını boşaltsın buraya.
beş yanında piyade olabilir ormanda, bir kontrol eder misin? Ralliler düşmüş.
Tank bir tane M on bir yirmi altı da var orada. Bizim canımız az.
Ya ip ne amına koyayım ya. Ver cevap ver. Ee, Squad beş. Şu yıldız ikilerden sızıyorlar. Yıldız ikilerden şey yapmanız lazım. Puşlatmanız.
Üst kata geç.
Götür götür lojiye.
Rally niye düştü?
Yakın elli metre.
Abi East'ten basmış olabilirler.
Evet oradan bastılar.
Hub kapandı.
beş hub kilitlendi beş. Bize defansa destek.
Taret dedim, geri döneceğim.
Marka dikkat.
Doku da kaldırabilirsiniz artık, kaldırabiliyorsanız. Hava açmaya çalışmayın da bu trene kesinlikle bir hava ihtiyacımız var.
Radyoyu kaldırın. Radyoyu kaldırın. Radyoyu kaldırın. Orada işimiz kalmamış.
Tamamdır.
Doğmayın artık orada. Orayı komple kaldırın. İşimizi iyi yaptık. Ölen varsa main'de olsun, bir sonraki kepe gideceğiz.
Bana sıkma beş benim.
Hub açıyorlar.
Sana sıkmadım kanka.
Yok yok kaldırın. Radyoyu direkt kaldırın hepiniz.
Tamam.
Hayır hayır şey diyorum, E dörtte on üç hava açıyor, onu bekliyorum.
Tamam olur, oradan doğun. Şimdiki atak yapacağız.
Tamam.
Ölen bir kişi de main'de olsun.
On on.
Rally ile
İstiyorsan sen at.
Ee,
Buraya hub. Ben atak hub'ına çıkıyorum.
Ben geldim tamam.
Radyoyu kaldırın gidelim.
Sen atmayacaksın mı oraya?
Çok az kaldı, radyo kalkıyor.
Sen şu yıldız marker'ımı atsana.
Kalkıyor.
Evet kaldırdık.
Ölünce benim rallimi bekleyin.
İstediğin yere at.
Güzel savunduk ama elinize sağlık.
İkinci M G S patladı mı? Yoksa hala aktif mi?
Beyler Yıldız'ın M G S, Yıldız'ın M G S. Bu pusuyor, alo.
ikiye söyle de dokuza söyle bizim adamları toplasınlar da çıksınlar oradan.
Aferin, ifşa ettin bizi. İnşallah bizi görmez.
Beyler çatı.
O çatışma.
Tam yıldızında beyler, tam markımda. M G S. dört gelmeyin abi, ifşa olacağım şimdi. Adam aracı kapatmış. Tank, Squad sekiz sizde artık. Siz gelmeden ben çıkamam.
Abi beklemeyin, rallimi bekleyin.
Squad bir, e, B T R hala markımda.
Yanımda cross var yedi.
Comanche'yle konuşuyorsan sürebilirim ha, haberin olsun.
Yok yok.
Squad e, bir ne zaman çıkarsın muhtemelen? Ben tam önümde, tam markımda. Çok güzel yeri bir şey.
Tareti hasarlı ama vuracak beni. Nerede o?
Tam markımda, tam markımda beyler.
Yıldız atar mısın ona?
Kaçıyor, kaçıyor.
Tareti hasarlı onun.
Markımdan kaçtı. Kaçtı.
Loji'yi main'e götürdüm, abartmak isteyen kullanabilir.
M on bire yardım, M G S geldi. M G S de yanında.
Marklar mısınız M G S'i? Abi biraz mark.
O birazcık batıya doğru gitti bu arada. Şu an M on bire yakında değil.
M G S hasarlı kaçtı o.
Duydun değil mi?
M on birin engine'i yok bu arada. Yavaş yavaş ilerliyor. Yıldız marklarında.
Şu öndeki konteynerler atma.
Patladı.
Buraya mı? Tamamdır.
M on bir mi patladı, M C S mi?
Rallimiz hazır. Doğup markalara gidelim.
M on bir.
M on bir.
Bakalım.
Manga iki M C S orada mı?
Duymadım.
Piyadesi indi yedi bu arada. Önünde piyade var. Marka attım şu yıldızın tarafına indi kaçtı.
Okey. Ee, Squadron batıya bir piyade akıtsana. Bir araç geliyor. Ya loji ya transport. Haberin olsun.
Duydum
Mark diyorum sana.
Düşman tankı aktif mi?
on.
Buna koyayım, kayayı hap zannettim lan.
Eğer bilerek buraya attım, biraz radyonun yakın oldu ama hem çukur hem gözükmüyor. Diğer taraflarda çok ağaçlıklar hep açık.
Mortarlar bana çok yakın. Büyük bir ihtimal o marklanmış yerde.
Sanırım West'a bakacak ya.
Peki burada hap yok.
Geldi geldi.
Ama ve lakin mortar attığı yerde var. Yani şuradan mortar atıyor. Mortarı basacağım ben.
Biz kepe mi oynayalım?
İstiyorsanız nasıl istiyorsanız. Ben mortarı basmaya gidiyorum.
Squad on dört orada ne patladı?
İsterseniz aracı da alıp gelebilirsiniz.
Bir şey patlamadı, orada piyade var ve araç sesi geliyor.
Kepi alıyorlar zaten.
Kepe gelin, kepi çekelim. İkiyle çekiyoruz. İstiyorsanız.
Evet, piyadeler koşmaya başladı Mark'tan. Tek up'la oynuyorlar demek ki.
M C S
M M C S'de vuruyorum. M C S imha.
İmha değil.
İmha değil mi?
Değil değil değil.
Esas senin east tarafında aynen.
Dolu dolu burada.
Ama M C S patladı tank.
Yakalandım ya. Bu up'tan geliyorlar, tek up.
Bizim lat beni duyuyor mu? Bina içi düştüm. Gelebilir mi? Bana cevap vermiyor.
Moruk.
Logi sesi ya da transport sesi var. Dibimde. Transport.
Ben geliyorum sana Phantom.
Dur geldi. Medik geldi. Tamam.
Tamam. Ormana bir yere radyo attılar ama hava attırmadık. Radyo sesini duyuyorum.
Yerdeyken kaldır.
Tamamdır.
Tank spotlamaya çalışacağım.
Oo, bayağı yakın. Bekle. Bir tane de bomba yollayacağım.
Beyler Trinyard gidiyor. Trinyard'a destek sekiz sekiz Trinyard'a destek. Acil destek ver.
Tamam, canım yok canım.
Bir tane
biraz biraz vurdum da Trinyard'a.
Northeast'ten kendimi patchliyorum da. Northeast'ten geldi bomba, dikkat et.
Üzerimize pushluyor. Mark'ta.
Sende sende.
El bombası geldi kaya arkası.
Ah yedim ya.
Nereye gitti lan önümdeki?
Araç imha loji.
Güzel.
Ablarını görüyorum.
Bas.
Train'deki radyoyu aldık, radyo kanalı.
Kendi gelen biz öldük ya. Bak almakta.
Tankı gören duyan oldu mu? Ona göre bir info almaya çalışayım ben de.
Mark mı?
Sen gel ata rally atalım.
Ölen rally. on saniye rally.
Önüm zırhlı.
Ee, ben bir tane radyo aldım bu loading dock'ta.
Zırhlıya çarptım bir tane.
Aferin hocam.
Rally'm var mı?
Kepin içi boş gibi gözüküyor.
Araçta da tam kırk sekiz var ha, adam rally alamayacak yoksa.
Vardır diye düşünüyorum.
Var var.
Beyler bizi buradan alabilecek var mı ya?
Alayım on seni. Geliyorum.
Markım
M C S yapacağım.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Benim tam olduğum yerde zırhlı. Patladı.
Patladı M C S.
Tank nerede?
Allah.
Benim olduğum yer çok iyi aslında. Buradan arkadan dolaşıp gelse hiç mükemmel olur. Her yer gözüküyor.
Rahat atacak mısın sen?
Geldi.
Ожидаем приказаний.
Uzaktan atış yok. Bu sefer sızma yapacağız.
Tamam.
Okey.
Abi çok şey var. Manga sekiz seninle beraber oynayalım da bayağı A T var.
Ne var orada?
A T A T.
on dört yıldızlarındayım.
Ben A T oynuyorum direkt.
Helikopter
Sen de gel istiyorsan.
Helikopter zaten yanımızı belli Kuşlarsa bizim üstümüze gelecekler.
gitmedi yani.
Dikkatli olun. Serbest.
Назначен новый командир.
Tamamdır.
Geldim beyler. İşim vardı.
Benim olduğum yer cap sınırı.
Real'de mi oynuyorsun?
Evet.
Zırhlarına düşman adresi aldı merkezin haberine.
Cap boş gibi ya.
on. Güneyinizde sanki bir loji indi.
Boş boş.
Boş cap boş gibi.
Şuralara baksanıza, dikkatli olun on bir yıldızlara.
Ne var orada on bir markında?
Loji geldi sanki ya. Amerikan loji.
Rally Doğan e, şuraya bakabilir mi? Loji gelmiş. Marka.
Bakıyorum hemen. Bakıyorum.
Buraya nasıl sızdı la o loji? Varsa patlatın abi.
Tank bir. Sana yoldan A P C geliyormuş. on dört yıldızlarım.
Yolda.
Lan! Sincap.
Top olmuşsunuz. Top squad. Elinize sağlık.
Oğlum sıfır vurmuşsun. Sıfıra sıfıra sıfır. Nasıl top squad oldun?
Oğlum tam adam arkamda.
Ama kardeşim yani emek var, emek.
Reroll verelim mi? Reroll.
Yeşilliğe ne
Reroll.
Reroll tatlıdır.
Yeşillik biraz daha yeşillik.
Hocam bağırmasak rica ediyorum lütfen.